Yayın konuğum siyaset bilimci doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikte. Sayın Gökçe merhabalar, 24 ekranlarına hoş geldiniz.
Merhabalar Eda Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Hemen başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan terör örgütü PKK-YPG'nin Suriye'nin kuzeyinde bölücü faaliyetlerine devam etti ve Türkiye'ye hedef alan saldırılarına işaret etti. Ayrıca Soçi mutabakatını örnek gösterdi. Uygun bir şekilde sınır boyunca en az 30 kilometre derinliğe kadar temizlenmesi gerektiğine dikkat çekti. Hep konuşuyorduk kara harekatı yakın mı diye, olası kara harekatını. Şunu sormak isterim, bu görüşme kara harekatının yaklaştığının belirtisi mi? Putin'e kara harekatı mesajı mı verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan?
Şimdi Eda Hanım, bugün Türkiye'nin bulunduğu coğrafyanın kuzeyinde bir sorun var. Rusya-Ukrayna krizi. Güneyinde yine bir başka sorun var ve bu doğrudan Türkiye'yi tehdit ediyor. Kuzeyindeki sorun dolaylı bir tehdit var. İşte enerji krizi ya da gıda krizi ya da işte bu bölgedeki Karadeniz'in istikrarsız olması Türkiye'yi dolaylı yoldan tehdit ediyor. Ama güneydeki bu istikrarsızlık doğrudan tehdit ediyor. Güvenliği tehdit ediyor. Hatta ve hatta Türkiye'nin büyük şehirlerinde saldırılara geçen bir terör örgütten bahsediyoruz. Ve bununla ilgili olarak bu bölgedeki taraf ülkeler diyeceğimiz ya da taraf aktörlerle ilgili Türkiye'nin yapmış olduğu anlaşmalar var, mutabakatlar var 2019 yılında. Hem Amerika Birleşik Devletleri ile hem de Rusya ile. Şimdi bu kadar sorunların olduğu bir coğrafyada Sayın Cumhurbaşkanımızın bugün yapmış olduğu görüşme hem güney sınırlarımız için oldukça büyük bir mana taşıyor, hem de kuzeydeki gelişmeler açısından buradaki işte biraz sonra belki konuşacağız tahılla ilgili hususlardan. Ancak güney şu anda daha da önemli, Suriye sınırımız daha da önemli. O bölgede Türkiye'nin güvenliğe yönelik gün geçtikçe artan bir tehdit var. Bu tehdidin bir şekilde bertaraf edilmesi lazım ve bu tehditle ilgili olarak Türkiye'nin kararlılığını gösterirken Türkiye'nin operasyon yapmaması için ikna eden, Türkiye'yi ikna etmeye çalışan da bazı kesimler var. Ama bu kesimler tamam Türkiye operasyon yapmasın, yapmayalım ama siz de vermiş olduğunuz sözlerde altına imza attığınız mutabakatlara uyun. Bunlar da uymuyorsunuz. Hatta ve hatta bazıları yardım da yapıyor. Tırlarca malzeme de veriyor. Ya bu hiç anlaşılır bir şey değil. Hem 30 kilometre güneye çekmiyorsunuz hem de tırlarca malzeme veriyorsunuz kendi sorumluluk alanınızda. Türkiye'de kendi güvenliğini sağlayabilmek amacıyla da mutlaka da bir operasyon ihtiyacı hissediyor. Ve bu konuda da kararlılığını taraflara söyledi. Ve bununla ilgili olarak da geçtiğimiz hafta Rus heyeti Kamışlı'ya indi. Kamışlı Havaalanı'na YPG ile görüştü. 30 kilometre güneye çekilmesi konusunda ancak YPG tarafından reddedildi. Yine işte geçtiğimiz Perşembe Cuma günü Putin'in Suriye Özel temsilcisi Türkiye'ye geldi, görüşmeler yapıldı. Bununla ilgili bir açıklama yok. Ama ardından, yani bu görüşmelerin ardından Putin'in temsilcisinin Türkiye'ye gelmesinin ve Türkiye'yi terk etmesinin ardından Sayın Cumhurbaşkanımızın böyle Putin'le Suriye ile görüşmesi, yapmış olduğu bu görüşmede Suriye'deki durumu da görüşmesi mutlaka bir sonuca gidecek bir ifadelerin konuşulduğunu, söylendiğini benim aklıma getiriyor. Yani artık Perşembe, Cuma neler konuşuldu, bu Putin'in Suriye temsilcisine bize ne getirdi, ne gibi tekliflerle geldi, Türkiye neler söyledi, biz onu bilemiyoruz şu anda. Ama bugün Putin'le Sayın Cumhurbaşkanımızın görüşmesi bu bölgede gelecek dönemlerde büyük gelişmeler olacağını da gösteriyor. Yani bu operasyon mu olur ya da bu bölgede işte Rusya YPG'yi ikna edip ya da bir şekilde burada güvenliği sağlayıp onları 30 kilometre güneye mi çeker bilemiyoruz ama YPG'nin bunu kabul etmediğini de biliyoruz. Dolayısıyla kabul etmeyen bir YPG varsa Türkiye'de burada kendi güvenliğini sağlayabilmek için operasyon yapmakta kararlı olduğuna göre bugünkü görüşmede de muhtemelen bu konu konuşulmuştur ve Türkiye buradaki yapacağı operasyonda çok yakın zamanda yapılacağını Putin'e söylemiş gibi geliyor bana Sayın Cumhurbaşkanımızın.
Evet, şimdi 30 kilometre mesajı önemliydi ama şöyle bir ibare geçiyor. En az 30 kilometre. Şimdi 30 kilometredeki derinlikteki terör örgütleri temizlendikten sonra harekatın devamı da gelir diyebilir miyiz?
Şimdi Eda Hanım, zaten şunu hep konuşuyoruz. Yani bunların 30 kilometre güneye çekilmesi sadece pansuman bir çözüm. Yani kalıcı bir çözüm değil. Çünkü sonuç itibariyle bu adamlar, bakınız Türkiye'nin güvenli hale getirdiği, daha önce 30 kilometre güneye çektiği Afrin bölgesi olsun diğer bölgelere dahi burada sivillere yönelik saldırılarda bulunuyorlar. Dolayısıyla burada bir terör örgütlerinin varlığı söz konusu ve bunun sonlandırılması gerekiyor en sonunda. Dolayısıyla bu 30 kilometre güneye bunların atılması geçici bir çözümdür, pansumandır ama tamamen yaranın bu bölgeden sökülüp atılabilmesi için de bölge ülkelerinin bir şekilde bir araya gelmesi gerekiyor. Bölge ülkelerinin bir araya gelerek kararlılık göstergesinde kararlılık göstermesi gerekiyor ve bu bölgedeki diğer bu terör örgütlerine yardım eden ülkelere karşı kendi iradelerini güçlü şekilde beyan etmeleri gerekiyor. Bugün Suriye'de de bu beyanı açık net bir şekilde göremiyoruz. Yani bugün Suriye dese ki ben sizden işte petrol alışverişini kesiyorum. Çünkü buradaki PKK ve Amerika'nın çıkardığı petrollerin bir kısmını Suriye resmi hükümetinde aldığı biliniyor. Dolayısıyla ben size bunu kesiyorum. Bu bölgede işte Türkiye ile birlikte bizi bu Terörün bitirilmesi için birlikte hareket edecek şeklindeki bir açıklama inanın bana birçok şeyi de değiştirebilir. Ama buna yanaşmayan, yanaşmak istemeyen, farklı hesapları olan, farklı ülkelere farklı hesapları olan ülkeler olduğunu görüyoruz ve dolayısıyla bu da buradaki terörle mücadeleye büyük yara vuruyor, veriyor, büyük bir darbe vuruyor.
Evet.
Bunun için bölge ülkelerin, evet bölge ülkelerin kimdir bunlar?
Evet.
Suriye, Irak, İran ve Türkiye. Özellikle de Suriye, Irak ve Türkiye'nin birlikte hareket etmesi gerekiyor. Tek başına Türkiye'nin buradaki yapmış olduğu mücadele sadece pansuman çözümü öteye gitmiyor. Türkiye daha da ilerisini yapabilir ama buna da müsaade etmeyen, etmek istemeyen, kendi çıkarları için buna müsaade etmek istemeyen de ülkeler var. Bunu da belirtmek gerekiyor. Ama artık bıçak kemiğe dayanıyor. Sadece sınır boylarına değil ya da güvenli hale getirilen yerlerde değil, Türkiye'nin büyük şehirlerine, işte geçtiğimizde Mersin'de yapıldı, İstanbul'da saldırılar düzenlendi. Büyük şehirlerde de masum sivil halklara yönelik saldırılar var. Masum çocuklar, okullara roketler atılıyor, çocuklar ölüyor, öğretmenler ölüyor. Bütün bunları göz ardı edemeyiz. Mutlaka tedbir alınacak diye düşünüyorum ben.
Evet, şimdi Türkiye'nin terörle mücadelede özellikle sınır ötesinde bu operasyonlardan rahatsız olan ülkelerin olduğunu dile getirdiniz. Özellikle terör örgütlerine destek veren ülkelerden bahsettiniz. Şunu sormak isterim. Amerika Birleşik Devletleri de geçtiğimiz günlerde açıklama yapmıştı. Türkiye'nin operasyonlarından endişe duyuyoruz şeklinde. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Putin'e vermiş olduğu Suriye ile ilgili terörle mücadeleyle ilgili konuşmuş olduğu bu görüşme Amerika Birleşik Devletleri'nde nasıl yankı bulur?
Şimdi bakınız, geçtiğimiz aylarda Tahran'da bir Astana mutabakatı çerçevesinde bir görüşme yapılmıştı. İran Devlet Başkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Putin'le beraber. Ardından 3 ülkenin yetkilisi Devlet Başkanı açıklama yaparak bu bölgedeki Amerika'nın varlığından ve terör örgütlerine vermiş olduğu destekten rahatsızlıklarını dile getirmişlerdi. Ardından Zaho'da PKK'ya bir saldırı düzenlettirildi ve bu da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üzerine yıkılmaya çalışıldı. Şimdi bunu Amerika Birleşik Devletleri tabii bu şekildeki yapılan görüşmelerden rahatsız ve bunu örtebilmek amacıyla ya da kamufle edebilmek amacıyla ya da bir tepki verebilmek amacıyla da işte biraz önce belirtmiş olduğum saldırıyı yaptı ve burada masumları katlettirdi ve Türkiye'nin üzerine attı. Yine benzer şeyler olabilir. Bakın Türkiye burada kararlı. Bu operasyonu yapmakta kararlı ve Türkiye'nin bu operasyonu yapacağı zamanlarda mutlaka ve mutlaka Amerika Birleşik Devletleri'nin de bir reaksiyon göstereceğini kabul etmek gerekiyor. Bununla ilgili olarak da tedbir almak gerekiyor ve ben bununla ilgili olarak da istihbarat birimlerimizin ve güvenlik güçlerimizin de gerekli hazırlıkları ve tedbirleri aldığını düşünüyorum. Dolayısıyla bundan Amerika Birleşik Devletleri rahatsız. Kendisinin oradaki varlığından bölge ülkelerin rahatsız olduğunu biliyor.
Biliyor ama o bölgedeki politikalarını gerçekleştirebilmek için de mutlaka buradaki terör örgütlerine de ihtiyaç duyuyor. İşte sözde DAEŞ'le mücadele. Hangi DAEŞ'le mücadele? DAEŞ'teki militanların zaten yarısından fazlası burada PKK-YPG'ye katıldı. Kendisi bu şekilde bu bölgede DAEŞ kadrolarında olan yabancı savaşçılar, paralı askerler, bütün bunları zaten PKK'nın kadrolarına katmış vaziyette. PKK'nın listelerinde bunların hepsi. Dolayısıyla kendisi silah veriyor zaten. Bundan da rahatsız olmaması imkansız. Ama istediği kadar rahatsız olsun. Çünkü bu bölgedeki çıbanbaşını destekleyen, bu bölgedeki bu terör örgütlerini destekleyen kendisi ve bölge ülkelerine zarar veriyor. Dolayısıyla bölge ülkelerine birlikte hareket etmesi, özellikle zarar gören Türkiye'nin tek başına da bu bölgede hareket etmesi en doğal hakkı diye düşünüyorum ben.
Peki devam edelim. Bir diğer önemli konu başlıklarından biri de enerji meselesiydi. Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında özellikle Avrupa ülkeleri bir enerji kriziyle karşı karşıya kaldı. Bu da onları başka çözümler aramaya itti. Enerji meselesi de Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Putin'in önemli gündem maddelerinden biriydi. Önümüzdeki günlerde enerji krizine ilişkin, enerji meselesine ilişkin somut adımlar bekliyor muyuz?
Şimdi Eda Hanım, bu Rusya-Ukrayna savaşında işte taraflardan bir tanesi de NATO'ydu. Aslında Ukrayna demeyelim de NATO ile Amerika ve Rusya'nın karşı karşıya geldiğini görüyoruz. Burada kullanılan da ve maalesef işte harabe duruma gelen de bir ülke var, Ukrayna. Şimdi burada tabii NATO içerisinde Amerika Birleşik Devletleri kıta Avrupa'sının içerisinde bir istikrarsız yer yaratarak, çatışma ve savaş ortamı yaratarak kıta Avrupası ülkelerini NATO'dan kopmakta olan, bakın kopmakta olan, kopmak üzereydi kıta Avrupası ülkeleri bir arada tutmayı başardı. Ancak buna zorla ikna olan bir Avrupa ülkeleri olduğunu görüyoruz. Ve bu Rusya'ya olan enerji bağımlılıklarından dolayı bunlar aslında istemeye istemeye de kendi güvenliklerini sağlayacak birimleri olmadığı için, kuvvetleri de olmadığı için, birlikteliği olmadığı için NATO içerisinde hareket ederek bu savaşa da istemeye istemeye katıldılar. Yani desteklediler ve sonuç tam da onların korktuğu gibi oldu ve bu kış kıta Avrupası ülkeleri enerji kriziyle karşı karşıya. Sanayilerini çeviremeyecek duruma geldiler. Yine ısınma sorunu. Bütün bunlar orada halk hareketlerinde meydana getirecektir. Halk hareketlerini ortaya çıkaracaktır. Bu da yavaş yavaş zaten orada gösteriler oluyor. Yani bugün işte Almanya'daki o darbe girişimini farklı bir açıdan da değerlendirilebilir. Dolayısıyla buradaki tüm iktidarlar sıkıntı içerisinde.
Yeni bir alternatif arayışı içerisindeler. İşte Biden'ın Körfez ülkeleri ziyareti var. Körfez ülkelerindeki doğalgazın ulaştırılması gerekiyor Avrupa'ya. Mısır doğalgazının, İsrail doğalgazının ulaştırılması gerekiyor. Yine İran ya da işte Azerbaycan'dan gelecek doğalgazın ulaştırılması gerekiyor. Bütün bunların hepsi Eda Hanım merkezi ülke olarak Türkiye'den geçmesi gerekiyor. Tüm doğalgaz boru hatlarının Türkiye'den geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Mısır doğalgaz ve İsrail doğalgazın ister karadan bunu götürün, ister denizden götürün. Denizden götürürseniz Türk karasularından geçmesi gerekiyor. Karadan götürseniz zaten orada sorun yok. Körfez'den gelen ve Levant bölgesine çıkacak olan boru hattının yine eğer karadan götürseniz Türkiye en güvenli yol. Denizden götürürseniz Türk karasularından geçmesi gerekiyor. Keza Kafkasya doğalgazlarının da öyle Türkiye'den geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye düğüm noktası.
Hı hı.
Hem ticari anlamda, borsası anlamda zaten Putin bunu teklif etti. Hem de boru hatlarının geçmesi konusunda bir düğüm noktası. Ama öyle bir nokta ki güvenli ve güvenilir bir ülke olarak. Çünkü bölgedeki istikrar abidesi Türkiye güvenlik açısından. Dolayısıyla böyle bir ülkenin böyle bir pozisyondayız ve buna ihtiyacı olan bir Avrupa ülkesi var. Bakınız Doğu Akdeniz'deki bu işte Yunanistan'ın, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin, Amerika Birleşik Devletleri'nin bunlara vermiş olduğu desteği de buradaki enerji, Avrupa'nın enerji krizini çözmek anlamında düşünmek gerekiyor. Çözebilmek için, Türkiye'siz bir ortamda çözebilmek için, Türkiye daha fazla muhtaç olmadan çözebilmek için ABD'nin Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ı destekleyerek Doğu Akdeniz'de bir deniz yetki anlaşmalarını Mısır'la ya da İsrail'le anlaşma yoluna gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla Avrupa enerji bakımından sıkıntı da bunu çözebilmesi için ihtiyacı olan doğalgazın ya da petrolün bir şekilde Türkiye'den geçerek ulaştırılması gerekiyor. Türkiye bu konuda kilit bir durumda ve Türkiye'nin de önemi bu artarak devam ediyor. Bunu da gören Amerika Birleşik Devletleri ve kıta Avrupa'sı buna hem destekleyici hem de Türkiye'nin rolünü azaltıcı politikaları birlikte uygulamaya kalkıyor.
Hı hı.
Biraz önce bahsettiğim gibi.
Hı hı.
Ama Sayın Cumhurbaşkanı Putin'le görüşmesi bu konuda atılacak adımların, daha önce Putin'in yapmış olduğu teklifin ki üzerine çalışıldığını biliyoruz, düşünüyoruz. Bunun daha da ileri safhaya götürüleceğini konusunda bir şüphemizin olmadığını gösteriyor.
Hı hı. Evet, peki çok teşekkür ederiz. Siyaset bilimci doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizlerle birlikteydi. Ali Hocam çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Peki, teşekkürler. Haber turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.